bir Sultani, Robert Koleş. Maliye Nazırlığında dört sene staj, şu halimize bak. Yazarsın işte hatıratında. Başkanın hediyesini verip balı böreği yiyip dönecektik. Bokun tezeyin içinden çıkamadık. Şuraya bak, hala ağzından tüy çıkıyor. Benim şu batı hayranlığını gözden geçirip tekrar etüt etmem lazımmış demek ki. Güzel kardeş, batıyı ne gözünde bu kadar büyütüyorsun? Bundan yüz sene evvel Versailles Sarayı'nda tuvalet yoktu ya. Kral direkt saraya sıçıyordu. O vals dediğim oyunu boka basmamak için icat edilmiş bir dans. Ben tamam, bunu da hep söylerler. Sonra ne oldu peki? İşte matbaanın bize geç gelmesi falan filan. <laughs> Hop. Ne oluyor ya? <gülüyor> <gülüyor> oh. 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 bu ya? Kadın tabii oğlum. Baksana nereye ateş ediyor, nereye vuruyor. Oradan anla. Aziz Efendi ne oldu ya? Bir batı hayranlığı başladı. Oğlum batının iyi yanlarını alacaksın. Bana bak, çıkar silahlarını. Tutuklusun, unutma. <gülüyor> <Köstük>. <gülüyor> Merhaba güzel bayan. Atış taliminizi zevkle izledik. Öyle mi? Suzan Van Dijk'ın gösterisi öyle bedava izlenmez ama. Üç beş atın bakayım. E, üzerimizde para yok. Bir kahve ikram etsek? Kahve ha? <laughs> Suzan Van Dyke. Aziz vefasız. E, zozo da kit. Kit ayrı. Evet. Kahve atla. Hemen gidip alayım geleyim. Cık. Erkek gibi hiç sevmem. Alırım. Hiç affetmem. Kahvenin köpüğü hala, nişancılığınız evet. alevül hala. Mersi. Üç yaşından beri meraklısıyım. Beş sene bufala bilin şovundaydım. İşte atıcılık, kemen, aşçılık, trick shot. Sonra bir yer otelde takıldık. Ondayık. Hangi vicdansız kovboy sizi böyle çalıştırıyor efendim? <laughs> Hangi kovboy? Yok öyle bir kovboy. E, fotoğraf sizden mi düştü acaba? Evet. Hem niyetli biri galiba. Öyle. Sevdiğim biri. Eee siz ne tarafa gidiyorsunuz? Efendim ben kelle avcısıyım. Ee, Johnny Leş'i teslim etmeye götürüyorum. Lanet olsun neden bahsediyorsunuz siz? Ne oluyor ya bir dakika. Johnny Leş sonunda sen ha. De de değil değil Aziz söylesene. Suzan kardeş Allah aşkına. Suzan Hanım bir saniye. Sen çekil. Çekil yoksa seni de gebertirim. Aslında çekilmene de gerek yok. Dur! Hayır! Cönleş değil efendim, cönleş değil, sahte, yalan. Biz Osmanlıyız, sahte cönleş, ödül için. Sahte cönleş. Değil, vallahi cönleş değilim efendim. Amerikalı bile değilim, Osmanlıyım ben. İstanbul çocuğuyum. Ben dörtlüysem biliyorum. Osmanlı mı? Osmanlı efendim, Osmanlı. Hani saray, müzik? Dın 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 dın... Orta oyunu halal. İbiş, e, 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 yavrum konağa misafirler gelecek. Gelecek de bana mı gelecek? Zengin mutfak, zeytinyağlı dolma, sarma, hükümar beğendi. İmam bayıldı. At meydanı, Sultanahmet Ramazan eğlenceleri. Bak Mahya. Olsaydı da açaydık. On sultan. Beyzadeler, Nazlı hanımlar. Gidelim göksuya bir alemi ağabeyleyelim. Man çekelim kürekleri, ruhu şad eyleyelim. Eski bir konak, e, tulumbacılar yangın. Bökçe baba yangın nerede? Yüreğimde ya Galata Tophane Külhan Beyleri. Anamı kesem ben, babamı kesem ben. Arap bacıyı yap. De, küçük hanım bu akşam ne yemek istediler acaba? Öyle değil lan sesini öne al. Küçük hanım yemek hiç yapamadım. Bugün kilerde hiçbir şey kalmamış. Biraz sert olur, olmuyor mu öyle? Şu isle yüzümü biraz kara yapayım tam Arap bacı. Başörtü olsa aynısını yapıyoruz. Lokum, Türk iş Lokum. Arap bacıyı anlamadım ama lokum mantıklı geldi. Buyurun efendim. Türk Delight. Lokum zaten bizden çıkmadır efendim. Hmm. İnandınız değil mi canı olmadı olmadığımı? İnandım. <laughs> Suzan Hanım, bir de bizde şey vardır. Hmm. O silah çıktı mı illa patlar. Ha. <laughs> olmadı bir şey, olmadı. Sıyırdı. Suzan'ın kardeşi vuruldu.